Merhaba arkadaşlar, Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz arkadaşlar. Sizlere Can Yaman ve Demet Özdemir'den yepyeni karelerle yine sizlerleyiz arkadaşlar. Sizlere Can Yaman, Demet Özdemir'in birlikte olan birbirinden güzel yeni fotoğraflarını sizlere paylaşım etmek istedim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Tam detaylı bilgi için sadece kanalıma abone olup videolarımı izlemeniz yeterli. Size birbirinden güzel harika kareler sunacağım arkadaşlar. Takipte kalmayı, videolarımı izlemeyi unutmayın. Umarım videolarımı beğenir, yorum yazarsınız. Sizlere yepyeni harika kareler sunmaya devam edeceğim. Takipte kalmayı unutmayın. Ve yepyeni bir videomla yine sizlerle beraber olacağım arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın ve Can Yaman'ın yeni projesi hakkında tüm bilgiler benim kanalımda bulunmaktadır. Sizler de izlerseniz çok sevinirim arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın. Umarım videolarımı da beğendiniz. İyi seyirler. Takipte kalmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Her zamanki gibi yepyeni fotoğrafları, yepyeni kareleri sizlerle paylaşacağım.